Birlik Pazarlama'nın yeni pompaları. Şu şekilde. Borular asansörlü. Cam damacanaya uyumlu. Şu şekil yan tutuyorsunuz. Şu şekil takılıyor. Çıkartırken de yan çıkartıyoruz. Cam borulara da uyumlu pompalarımız. Hepsine oluyor. Kilitli pompalarımız şu şekilde. Cam borulara da uyumlu. Cam damacanaya da uyumlu. Şu şekilde takıyoruz. Sadece buradan ittiriyoruz. Bu kadar. Çıkartırken de şu şekilde çıkartıyoruz. Bu da taşımalı olan pompamız. Takıyoruz bu şekilde. Yine aynı kilitlemeli ve tutup taşıyabiliyoruz. Herkese hayırlı olsun.